Slowly kisses passing by the river.
Python'a giriş derslerinin ikinci bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Adım Mikael Pikulski ve sizlere bugün burada yine Python'a giriş derslerini göstermeye çalışacağım. Python'a başlamadan önce birkaç tane terim üstünde durmak istiyorum. Bunlardan ilki integer, int kısaltmasıyla bildiğimiz bir şey. Yani daha önce programlamayla ilgili uğraştıysanız kesin duymuşsunuzdur. Integer tam sayı anlamına geliyor. Türkçesi tam sayıdır. Yani bütün bu 1 sıfırdan işte başlayın. İşte 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 diye gidiyor. Tam sayının tanımını şimdi sizlere yapmaya gerek yok herhalde. İkincisi float. Float dediğimizde kesirli sayılardır. Yani virgüllü sayılardır. Üçüncüsü kompleks sayılardır. Kompleks sayılar işte eğer lisedeyseniz kesin görmüşsünüzdür. Matematik derslerinde falan. Bu şöyle göstereyim. Hani işte 4 artı 2 i dediğimiz sistemler bu integral türev kısımlarında herhalde anlatılıyor. Tam emin değilim. Üstünden 12 sene geçti. Bu kompleks sayı oluyor. Yalnız Python'da, daha doğrusu bütün programlama dillerinde bu i değil j olarak geçer. Bilginiz olsun. Kullanmayacağız bu derslerin çoğunda. Hani ama yine de bir genel bilgi olsun. Dördüncüsü bool dediğimiz tanımdır. Bool 0 ve 1 arasında olan döngüdür. Daha çok hani doğru yanlış şeklinde kullanılıyor. Yani eğer çıktı 0 ise doğrudur. Eğer çıktı 1 ise yanlıştır ya da tam tersi şeklinde kullanılan terimdir. Onun dışında bir de yazı terimlerimiz var. Birincisi string. String demek yazı demek. Yani bütün yaptığımız yazı işlemlerinin hepsi string'tir. Bir de bu string çeşitlerimiz var. Birincisi list dediğimiz liste çeşidi. Köşeli parantez içerisinde tanımlayacağız. İkincisi tuple dediğimiz normal parantezler içerisinde tanımladığımız sabit, değişmeyen şeylerdir. Hani listen farkı mesela tuple'da içine ekleme çıkarma yapamazsınız. Üçüncüsü set'tir. Set süslü parantez içerisinde kullanılır. Bunların tanımlarını şimdi Python üzerinden göstereyim. Hemen PyCharm'ımızı açıyoruz.
<clears throat> PyCharm'ı ilk açtığınız zaman işte zaten bir önceki dersimizde de göstermiştim. Hani sizden bir proje oluşturmanızı isteyecektir. Ben ders adında bir proje oluşturdum. Sizde burada şu an bir ders dosyası olmayacaktır. Eşitleyelim. Ben de sileyim bunu hatta. Bu şekil bir boş dosyanız olacaktır. İçinde birkaç tane kütüphane falan ve scriptler bulunacak. Buraya sağ tıklayıp New dediğimiz zaman buradan yeni dosyalar oluşturabileceğiz. Direkt file seçerseniz ne tür bir dosya oluşturmak istediğinizi soracaktır PyCharm size. İşte C# mi istiyorsunuz, Python mu istiyorsunuz, HTML dosyası, yazı dosyası ne istediğinizi soracaktır. Ona göre seçim yapabilirsiniz. PyCharm birçok dil dosyasıyla hani destek veriyor. Biz buradan Python'u seçelim. Çok da uzatmayayım olayı. İşte ilk Python ismini, dosyamızın ismini verelim. Ben ders diyorum şimdi. Ve gelelim ilk tanımımıza. Int demiştik. A eşittir 8 şeklinde bir tanım yaparsak A'yı 8 sayısına eşitlemiş oluruz. Çıktımızı almak için print komutunu kullanıyoruz. Print A dediğimiz zaman ve sağ tuşla run dediğimiz zaman aşağıda 8 çıktısını alacağız. Tanımları sadece stringlere, yani yazılara yapabilirsiniz. Yani bir sayıyı bir başka bir şeye tanımlayamazsınız. Bilginiz olsun. Ufak bir ara bilgi olsun. İkincisine gelirsek B diyelim. Float demiştik. 8 virgül, virgül değil, nokta 5 diyelim. Print B dediğimiz zaman yine çalıştıralım. Buradan çıktılarımız geliyor. Artık hani bu mantığı anlamışsınızdır. Şöyle söyleyeyim. Bir tanımınız var ve bu tanımın tipini öğrenmek isterseniz ufak bir gene bilgi olsun. Print type A dediğimiz zaman bu sefer size tipini verecektir. Sağ tuşla çalıştıralım. Class int, integer olduğunu gösteriyor. Yani bunun bir tam sayı olduğunu görebilirsiniz artık. İkincisine geçelim. Pardon, üçüncüsüne. Kompleks sayıya örnek vermeyeceğim. Yani c eşittir işte 4 artı 5j yaparsanız bu bir kompleks sayı olur. Bool'a örnek göstereyim. Demiştim ki bool true false, yani doğru yanlış 1 0 şeklinde size bilgiler verecektir. Şimdi c eşittir A'ya 8 demiştik. B'ye 8,5 demiştik. Yani A küçüktür B diyeceğiz. Print C dediğimiz zaman Ve çalıştırdığımız zaman true şeklinde bize bir çıktı verecektir. Yani bu bir bool'dur. Doğru ya da yanlış. Hemen kontrol edelim. Print parantezimizi açtık. Type yani tipi C dediğimiz zaman çalıştıralım. Class bool'dur. Yani işte 0, 1, doğru, yanlış. Döngüler için kullanılır. Hani bunu bilmenizde gerçekten fayda var. Bool'u bilin. Çünkü hani şu olursa bunu yapacağız. If else'lerde falan çok kullanılır bool class'ı. Bilgimiz olsun bu konuda. Hemen devam edelim. Demiştik ki liste, yani liste köşeli parantez içerisinde belirleyeceğimiz şeylerdir. Listenin içine stringler doldurabiliriz. Mesela kod yazalım. İşte dünya yazalım. Üçüncüsü de net olsun. Print D dediğimiz zaman listemizin çıktısını alabiliriz. Burada Koddunyam net. Yine print tipini öğrenelim. Type D yaptığımız zaman ve run dediğimiz zaman liste olduğunu görüyoruz. Yani bu bir listedir. Ufak bir temizlik yapalım. <clears throat> Pardon. Sonra tuple dedik. Tuple nedir? Tuple normal parantezler içerisinde yapılır. Yani A eşittir. Normal parantez içinde şöyle çift tırnak ya da tek tırnak kullanmanız Python için önemli değildir. Kod, çok da uzatmayayım. Dünyam diyeyim. Olayı kapatayım. Şimdi print A dediğimiz zaman ve run dediğimiz zaman Koddunyam şeklinde çıkacaktır. Normal parantezler tuple. Bunun içine bir başka kodla ekleme çıkarma yapamıyorsunuz. Yani eğer liste halinde istiyorsanız köşeli parantez kullanıyoruz ve onlara ekleme çıkarma yapacağız. Bir sonraki dersimiz hatta bu konu üzerinden olacak. Çünkü liste konusu bizim için önemli bir konu. Ve son olarak da demiştik ki set. Set nedir? B eşittir süslü parantez kullandığınız şey settir. İşte A diyelim. Sonra ne olsun? B diyelim, C diyelim. Çok da uğraşmayalım. Yani fanteziye kaçmaya gerek yok. Pardon. Print B dediğimiz zaman da şu şekil B, A, C. Yani bunu karıştırır. Belli bir düzeni yoktur. Set bu arada küme anlamına gelir.
Tuple demet anlamına geliyor. List zaten liste anlamına geliyor. Hani bilmek isterseniz diye söylüyorum. Bu dersimizde hani bu tanımları bir önce bir kavrayalım. Onun dışında önümüzdeki derste liste yöntemine bakacağız. Yani ekleme çıkarma falan yapacağız. Liste konusu önemlidir. Liste konusunu gerçekten de iyi anlamak gerekiyor. Bu yüzden onu 3. dersimizde devam ettireceğim.